Kıymetli arkadaşlar, kıymetli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Son zamanlarda bildiğiniz gibi Kozan Belediyesi ile ilgili bir e, üzücü bir olay yaşandı. Neydi bu olay? E, kapatılan Gaziköy Belediyesi'nden kalan, Gaziköy Belediyesi'nin e, şantiyesinde hurdaya ayrılmış, görev yapmayan bir kamyonun e, yasal e, yollar değil de gayri yasal yollarla satılmak istemesi. Buna da gerçekten çok üzüldük. Ee, ve daha da üzüldüğümüz, yani böyle bir teşebbüs oluyor. Daha da çok üzüldüğümüz konu nedir? Belediye başkanının bu konuya duyarsız kalması ve konuyu örtbas etme yoluna gitmesi de bizi ayrıca üzmüştür ve de gerçekten derin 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 düşünmüştür. Yani kim korundu, kim kollandı? Ee, bakın burada bir arkadaşımız açık açık anlatıyor. Ee, kurtarıcıyı süren, kullanan arkadaş açık açık anlatıyor. Ee, beni diyor götürdüler diyor. Ee, bir kamyon olduğunu söylediler diyor. Ben diyor hallerine şüphelendim diyor. Resimledim diyor. Kim kardeşim dedim diyor. E, meclis üyesi Kenan Avan söyledi diyor. Sonra arkadaş, ben ben o Mehmet Mercan arkadaşa da gerçekten teşekkür ediyorum. Allah razı olsun yani. Bu, bu şöyle bir olay karşısında duyarlı davranıp bu olayın e, ortaya çıkmasını sağladığı için de kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi bakın, yani burada savunulacak hiçbir şey yok. Gelişmelere bakın, adamın anlattıklarına bakın. Yani bir defa tutanak tutulmadan e, bir belediye aracının bir yerden bir yere gitmesi e, namümkün bir olay. Yani sen kurtarıcıyla bir aracı bir yerden bir yere götürüyorsan tutanak tutarak, tutanak altında götürmen gerekiyor. Ayrıca e, yine bu kardeşimiz e, belediye başkanına oradaki çektiği resimleri, e, isimleri, gelişmeleri, bu aracın hurdaya satılacağını bildirmesine rağmen, e, WhatsApp'tan yazmasına rağmen, kendisini aramasına rağmen belediye başkanı ne WhatsApp'tan cevap veriyor, ne arayarak cevap veriyor. Kesin kes cevap vermiyor. Nedir kardeşim bu olay? Burada senin sorumluluk altında olan bir kamyon satılıyor. Belediye başkanısın ve bundan sen sorumlusun. Tek sorumlu sensin. Birinci sorumlu sensin. Sen meclis üyen gidiyor. Meclis üyen yiyenleri veyahut da yakınları gidiyor. Kamyonu alıp hurdaya götürüyor. Böyle bir şey var mı ya? Derebeyim buraya. Bunu örtbas edemezler çünkü arkadaş her şeyi açık açık anlatıyor. Yani bu işi resmen satmak istendiği açık ve aleni ortada. Yani bunu kamuoyu bu arkadaşı dinlediğinde her şeyin net bir şekilde ortada olduğunu görecek. Yine arkadaş diyor ki bakın, Ee, dedim ki diyor nakliye parasını kim verecek dedim diyor. Ne zaman vereceksiniz? Kamyonu hurdaya sattıktan sonra, hurdadan parayı aldıktan sonra vereceğiz dediler diyor. Burada da yani açık aleni yani kamyonun hurdaya satılmak istendiği. Belediyenin bütün birimleri aranıyor. Bu arkadaş arıyor, zabıtayı arıyor, diğer müdürlükleri arıyor. Belediye başkanlığına cevap alamayınca yani. Hiç kimse bizim haberimiz yok diyor. Böyle bir şeyden bizim haberimiz yok diyor. Yani belediyede hiç kimsenin haberi yok böyle bir şeyden. Şantiyeyi arıyor, şantiyede bizim haberimiz yok diyor. Hiç kimse sahip çıkmıyor çünkü kimsenin bilgisi yok. Çünkü zaten olay zaten tamamen bilgi dışında, belediyenin bilgisi dışında zaten e, yapılıyor. Yani ben kimsenin de günahına girmiyorum. Belediyede, belediye başkanı da dahil kimsenin haberi var yok gibi bir iddiam da yok. Ben sadece ben dinlediklerimi, duyduklarımı, bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Ben buradan kalkıp alakası olmayan bir insanda suçlamak istemiyorum. Ama belediye başkanının bu olay karşısındaki davranışında gerçekten şiddetle kınıyorum yani. Çok üzüldüm. Yani sen belediyenin kamyonunu satana e, resmen sahip çıkıyorsun ve olayı örtbas etmek, meşrulaştırmak istiyorsun. Yine e, ayrıca bir e, iş makinasının da yine Gaziköy Belediyesi'nden kalan bir iş makinasının da kayıp olduğu söylentileri var. Bunu da çok iyi araştırmak lazım. Bu, bunu ha, var yok onu bilmiyorum ama söylentilere göre e, bunun da belediye yetkililerinin bunu çok iyi araştırmasını istiyorum. Çünkü bu dedikodu bize geldi. Hatta kepçe olarak söylediler yani iş makinasının cinsini de söyleyeyim. Bir fatura kestiriyorlar. Bir nakliye faturası kestiriyorlar. Faturayı değiştiriyorlar. Ee, aynı günden çıkartıyorlar. Polis durduruyor çünkü bunu. Polis kayıtları var bunun. Ee, kamera kayıtları var. Çekilen resimlerin tarihi var. O faturayı tekrar iptal ettiriyorlar. Ee, yine ileriye dönük bir nakliye faturası kestiriyorlar. Sadece o tarihten çıkartmak için olayı. Bunun işte faturalar falan da hepsi bizde mevcut. Ee, biz o bu faturayı kesen iş yerinden de bu bilgileri aldık. Bu resmen hırsızı korumaktır. Hırsızı korumak demek de ben de hırsızım demektir. Ben de hırsızın suç ortağıyım demektir. Ki kaldı ki kaldı ki hurda araçlar, belediyelerde hurda araçların satışı hiçbir yetkilinin orada bir başkan da dahil, daire müdürleri de dahil kimsenin yetkisinde değil, tamamen meclisin yetkisi. Meclis E, karar alır, devlet malzeme ofisinden fiyat alır ve hurdasını devlet malzeme ofisine satar. Dışarıya hurdacıya falan zaten satamaz. Bu yasal bir durum zaten değil yani. Yani her haliyle bu konuşmayı dinlediğimizde belediyenin tavırları, bu kararlar, anlattıklarımızı hepsini üst üstüne koyduğumuzda belediye aracının resmen hırsızlanıp satılmak istediği net bir şekilde ortadadır. Burada da belediye başkanı bu işi e, kapatmak istediği için vebal altındadır arkadaşlar. Ben söyleyeceklerim bunlar. Kendisi de çıksın aksini iddia etsin bana. Veyahut da çıksın konuşsun, ben de kendisine iddialarının cevabını vereyim kendisine. Yine belediye başkanının e, son zamanlarda bir çıkıp e, bunları çok gündeme getirmek istemiyoruz. Çok konuşmak istemiyoruz. Konuşacağımız o kadar çok, çok şeyler var ki, konuşacağımız o kadar çok yanlışlar var ki hangi birini konuşacağımızı şaşırtıyoruz. Bakın bir e, imar uygulaması oldu Kozan'da. Geçen. Bunları da bu fırsatta sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Kendisinin meclis üyesi, belediye başkan yardımcısı Ruhi Gül'ün üniversite bölgesinde bir arsası var. yedi dönüm müdür, sekiz dönüm müdür?
On dönümdü yanlış.
on dönüm ortak herhalde, birkaç ortaklı bir arsa. Şimdi bunu binlik geçerken bunu da içinden geçirtip kat artışı yaptırmak istiyor bize. Biz kimseyle bir husumetimiz yok. Bir insanın hakkı varsa o insanın kimliği, kişiliği bizi bağlamıyor. Yani bir adamın arsasında hukuki hakkı varsa biz o arsanın kimin, kime ait olduğuna bakmıyoruz. Hakkına bakıyoruz, hukukuna bakıyoruz. Ona göre de değerlendiriyoruz. Şimdi bu arsanın normalde dört kat e, verilmiş geçmişte. Bizden oranı on kat olmasını, sekiz kat olmasını istiyorlar. Ve daha sonra bizim meclis üyesi arkadaşlarımız, Büyükşehir Meclis üyesi arkadaşlarımız, e, Yusuf Bilgili ve Abdullah Bilgili, e, Avcı arkadaşım, kendisi de hukukçudur zaten. İşin, iş üzerinde bir mahkeme kararının olduğunu söylüyor. Ve evet, mahkeme karar veriyor, orayı iki kata düşür diyor. Anladın mı? Ve bu mahkeme kararını bunlar gizliyor burada. Saklıyorlar. Bize göstermiyorlar. Neden? Çünkü e, meclisten geçtikten sonra da o mahkeme kararının bir hükmü kalmıyor. O bakımdan arkadaşlarımız mahkeme kararını buldu. Ve dediler ki işte mahkeme kararı bu. Biz bunun dışına çıkamayız. Ve mahkeme kararına uyduk. Ve de iki kat olarak şeyini verdik. Nedir o? Ee, Kat, kat iznini verdik. Niye öyle yaptık? Verebilirdik de ya sekiz kat, on kat, yani şartlara uygunsa, teknik ekip uygun görüyorsa biz veririz yani. Bize ne arsanın kime ait olduğu. Bizim görevimiz adil bir şekilde, adaletli bir şekilde insanların hakkını dağıtmak. Ha biz, biz de mahkeme kararına uyduk, iki kat verdik. Kimseye karşı bir şeyimiz yok orada. Aksini söyleyemezler. Yine arkadaşlar bakın, bu belediye başkanının e, garip garip halleri, garip garip insanları savunması. Şimdi burada bir yer var, e, şantiyenin orada. Biz sahibini tanımıyoruz. Allah şahidim o arsa kime ait biz bilmiyoruz. Siz diyor ki kalkın, belediye başkanı ısrarla diyor ki burayı üç kat yapın. İşte meclis üyelerimiz ölmedi. Burayı illa üç katta tutun, üç katta tutun. Niye tutun? Ee, sonra öğrendik. Biz de on bir kat yaptık tabii. Meclis üyesi arkadaşlarımız da burayı. Grup kararı aldık. on bir kata çıkarttık. Çünkü hakkı öyle. Yasa emsal kararda da doğru mu abi?
Zaten iki yoğunluklu.
Ha, iki yoğunluklu. Adamın da kararı mahkemeye verse zaten yine alacak bunu. Yine alacak bunu yani. Sonra öğrendik ki burayı bir müteahhitle, ismi, ismini de söyleyeyim, Hilmi Tanrıverdi'yle düğün yani üç katla tutturup oranın değerini düşürtüp Hilmi Tanrıverdi'yle ortak düğün salonu yapacağı dedikodusu çıktı. Bu tamamen dedikoduya dayalı bir olay. Yani net bir bilgi yok. Ama dedikodu bu. Yine yine bu müteahhit Hilmi Tanrıverdi'nin sattığı on kata e, şey verilmiş, e, izin verilmiş bir arsayı yapmıyor, on kat diye satıyor Hilmi Tanrıverdi. Belediye başkanı ısrarla diyor ki aman bura on katta kalsın. Aman bura on katta kalsın. Aman bura on kat. Ya niye kalsın? Sana ne? Etrafa on dört kat. Emsal kararlar var. Biz zaten bu kararların mahkemeye düşmemesi için çok dikkat ettik. Yani kimse mahkemeye vermesin de şu bir an önce geçsin, Kozan'da inşaat hareketlensin. Onun için de mahkemeye düşecek bir hata yapmadık. Efendim, Hilmi buradan zarar etti. Kimse buradan faydalanmasın. Ee, buraya aman kurbanınız olayım on katta tut. E, yan on dört kat, ön on dört kat, sağ on dört kat, sol on dört kat. E biz ne yaptık? Biz de emsal karara uyduk, on dört kat verdik.
Belediyeye ait aracın e, satılma hadisesiyle ilgili e, Nihat Atlı veya Milliyetçi Hareket Partisi olarak herhangi bir e, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunmak gibi bir düşünceye sahip misiniz?
Suç duyurusu herhangi bir şey olacak.
Yani şu an ortada e, bir delil bırakmamışlar. Bizim bizim anlattıklarımız inşallah bir suç duyurusu olur ilgili makamlara. E, efendim?
Tabii bir ihbar olarak değerlendirilebilir canım. Yani ortada yapılan bir yanlış var. Bir resmen hırsızlık var. Anlatımlarla yapılan davranışları gördüğümüzde ortada bu çıkıyor yani. Şantiye değil, hurdaya gidiyor, sanayiye gidiyor araba. Onlar da döndürüyorlar, fatura kestiriyorlar. İki defa fatura kestiriyorlar. Bunların sorulması lazım. Sen niye iki defa fatura kestirdin? Ondan sonra aldın arabayı şantiyeye götürdün. Önce şeyde yakalandı araba, polis durdurdu. Sanayi sitesinde yakalandı.
Sizi tanıyalım önce.
Ben Mehmet Mercan, Kozan Bilgili Vinç'in iş takibini, muhasebesini ve sıkıştığım zaman vinç işlerini yürütmek üzere uğraşıyorum, sorumluyum olarak.
Uğraşıyorsunuz. Evet, geçtiğimiz haftalarda Gaziköy'ünden bir hurda kamyon getirdiniz ve biraz da bir problemli bir süreç oldu. Bunu anlatır mısınız bize?
Evet, getirdik. E, iki tane vatandaş geldi bizim buraya. Bizim dedi bir hurda kamyonumuz var dedi. Hurda kamyonu yükleyip getirmeye kaçtır istersiniz dedi. E, Ahmet Bilgili'ye gönderdik, buranın sahibi. Ahmet Bilgili'ye pazarlığı bitirdiler, nakliye pazarlığını. bin T L istedi Ahmet Bilgili. dokuz yüz T L'ye anlaştılar. Bu arada biz e, aracı yüklemek için Gaziköy'üne gittik. E, vardığımızda Gaziköy'ün eski belediye şantiyesine girdik. E, ben o tarafın çocuğuyum yani. Ben Aslanlı'danım aynı zamanda. E, burası dedim e, Kozan, şey, Gaziköy Belediyesi'nin şantiyesi eski dedim. E, şüphelendim. Ahmet Bilgili'yi aradım. Ahmet Bey dedim böyle böyle biz dedim yani şeye geldik. E, Gaziköy Belediye şantiyesine geldik dedim. Burada bir sıkıntı olabilir dedim yani belediyeden birilerini arayın. Bu aracı dedim e, haberleri varsa çekelim yoksa çekmeyelim dedim. O sırada Ahmet Bey belediyeden birilerini arıyor. O aracın belediyeye ait olduğunu söylüyorlar. Fakat belediyenin hiçbir resmi personeli bizim yanımızda olmadığı için tamam sonuçta bir kamu aracı oradan gelecek olan. E, kamu aracı gelirken bir belediye personeli, bir resmi personel, orada çalışan bir belediye personelinin e, illaki ve mutlaka bulunması lazım. Ahmet Bey de belediyeden birini arıyor. O araç bizim belediyenin diyor. Fakat bizim haberimiz yok diyor. O esnada Osman Taş sanırım, evet zabıta müdürü Osman Taş'la irtibata geçiyor. Osman Taş beni aradı. Neredesiniz? Çıktık, e, geliyoruz falan, e, sanayiye gireceğiz dedim. Sanayi girişinde e, ekip ve zabıta ekibi ve polis ekibi e, uygulamada çevirmeye aldılar. Bu arada bu araç nedir diye sorduklarında bizi götüren şahıslar bu araçtan bizim bilgimiz ve haberimiz yok dediler. E, haberimiz yok deyince tabii biz bu arada biraz tepkili davrandık. Tepki göstermek zorunda kaldık. Biz kafamıza göre gidip yüklemedik o aracı. Bende de mevcut resimler olduğu için biz kimin işine gidersek gidelim. Sonuçta biz yedi yirmi dört çalıştığımız için yaptığımız iş karşılığında biz resimlemeyi alırız yani. Araç gereç her ne taşıyorsak resimlemesini yaparız. O esnada da ben resimlemelerini yaptım. Peki resimler, resimleri çekerken e, oradaki bizi götüren vatandaşlar yüzlerini saklamaya çalıştılar. Ben bir şekilde resimlemeye aldım.
Bizim haberimiz yok dediklerinde ben çok kızdım. Resimleri oradaki görevli arkadaşlara gösterdim. Haberleri yok da peki bu resimler ne dedim. Olayı kabullendiler. üç beş dakika sonra bizi gönderen Kenan Avan'dı, başkandı dediler. Tamam neyse işte tutanak falan tutulacak hırsızlıktan, yani kamu malını çalmaktan e, vatandaşlara, oradaki bize yükleten, aracı yükleten vatandaşlara hırsızlıktan tutanak tutulacaktı. O esnada Osman Bey'e, zabıta müdürü Osman Bey'e bir telefon geldi. Osman Bey tamam dedi, hırsızlıktan tutanak tutulmayacak. E, Kenan Bey'in ve başkanın bilgisi varmış bu konudan dedi. Tutanak tutulmadı. Oradaki bir tanesinde zaten ehliyetine sanırım el konuldu. Ben orada değildim ama o esnada alkollü araç kullandığı için ehliyetine falan el konuldu. Duyduğum yani. Sonradan duyduğum, o sanayideki çalışan arkadaşların söylediği. El konuldu. Bu olayın üstü kapatıldı. Ve aynı gün ben e, Kazım Başkan'a e, bu aracın resimlerini de attım. Yani çektim, resimlerini attım. Kazım Bey bana dönüp de Mehmet Bey bu ne, neyin nesi diye bir soru dahi sormadı. Bunun üstünü kapattı. Kazım Bey neden bunun üstünü kapattınız? Sonuçta ortada bir şey var yani, olay var. Ne diyeyim ya, hırsızlık mı diyeyim artık, neye yorarsanız artık. Orada bir tutanak tutulmadı. Herhangi bir işlem yapılmadı. Araç serbest bırakıldı. O gelen bizi bizi suçlayan arkadaşlar serbest bırakıldı. Araç e, Kozan Aski şantiyesine indirildi. Ama bu konunun üzeri kapatıldı. Kazım Bey bu köyün, yani bu konunun üzeri niye kapatıldı? Ben çok merak ediyorum. Size o gün resim de attım. Ee, en azından bir arayıp da sorabilirdiniz. Bu ney bu resimler kardeşim veya beyefendi? Deseydiniz keşke, bir sorsaydınız, biz de açıklamasını yapsaydık da bu konu daha güzel bir şekilde aydınlatılsaydı.
Evet. Peki bu işten Kazım Özyan'ın haberi var mı?
Ha, Kazım Özgan'ın haberi var mı? Var diyemem. Ee, Kazım Özgan'ın haberi var diyemem. Çünkü bize gelen kişiler belediye çalışan personeli değildi. Neden ne?
Sivil insan mı değil mi? Sivil.
Efendim sivil de evet. Ya, neye istinaden geldiler? Neden geldiler? Bilmiyorum. O gelenleri de, yani o gelenlerin de e, hırsızlıktan tutanakları tutulmadı ki orada acaba yani belediyede çalışan birilerinin bağlantısı mı var? Yok mu onu bilemiyorum yani. Sonuçta üstü kapatıldı bunun. Kamyonu Gazi Köyü'nden alıp Gazi Köyü'nden alıp e, Kozan'da bir hurdacıya indirileceği söyledi ve bizim nakliye paramızı da e, aracı hurdaya sattıktan sonra ödeyeceklerini söylediler. Ha, bizde de zaten resimler falan her şeyi mevcuttur. Biz belediyeye fatura kestik. Birkaç gün sonra o yapılacak ödemenin faturasını iptal ettiler. Tekrar bir fatura kestirdiler. E, paramızı fatura karşılığı ödediler.
Bu iş için siz belediyeden fatura kesildi.
Evet. Evet, fatura kestik bu iş için.
Kamyon nereye indirildi?
Kamyonu e, ASKİ şantiyesine indirdik. Kozan Belediyesi'nin ASKİ şantiyesine. İtfaiye, itfaiyenin oraya indirdik ama hatırlamıyorum.
Büyükşehir'in mi? Ha, belediyenin şantiyesine indirildi.
Büyükşehir mi? Belediyenin şantiyesine indirdik. Evet, evet. Evet, belediyenin şantiyesi.
Ya burada sizin aklınızın karıştığı nokta
Aklımın karıştığı nokta e, Ekip bizi sardığında bu araçla bizim alakamız yok dediler. Neden alaka, alakaları yok? Yani bu aracı ben kafama göre mi yükledim? Bilgili vinç ve kurtarma bu aracı kafasına göre mi yükledi? Yani iyi ki de resimleri çekmişim. Resimler olmasaydı bu aracı sahiplenen olmayacaktı.
Evet.
Yani şeyi e, Ahmet Bey zabıta müdürünü aramasaydı, zabıta müdürü bizim bir bilgimiz yok o konuyla alakalı, o araç bizim demeseydi arkadaşlar kesinlikle sahiplenmiyordu. Ben de iyi ki resimleri çekmişim yani. Resimleri çektim ve resimleri gösterince kabullendiler. Sonra da bize başkan yükletti dediler. Kenan Avan yükletti dediler.
Evet, başkan diye Kenan Avan'ı söylediler değil mi?
Neticede evet.
Evet.